Aslında biz prensip olarak tiroidin çok çalışmasından ziyade tembelliğinden daha çok korkarız hekim olarak. Nedeni şu, İkisi de tehlikeli de e, çok çalıştığı zamanki belirtiler çok aşikardır.
Neden?
Yani tiroid bezi çok çalıştığı zaman bir kilo verdirir. Durup dururken kilo verirsiniz. İki, kalbiniz çarpar. Üç, çok terlersiniz ve sıcağa tahammül halsiz hale gelirsiniz. Yani size her yer çok sıcak gelmeye başlar. E, ve bu çok aşikar belirtiler olduğu için aklınıza bizim zaten birisi yiyorum ama kilo veriyorum, çarpıntım var vesaire dediği zaman aklımıza önce tiroid bezinin çok çalışması, sonra da şeker hastalığı gelir. Dolayısıyla daha kolay o ama sinsi tiroid yetmezliği dediğimiz, gizli tiroid tembelliği dediğimiz, tiroid bezinin hafif ölçüde tembellik yapmaya başladığı dönem bazen çok uzun sürer. Mesela e, ben çok rastladım. E, belleği bozuk olduğu için e, benim değerlendirmem için diye getirilen yaşlılar bir kısmında sebebin aslında bellek bozukluğu değil, tiroid tembelliği olduğunu gördük. Tiroid desteğini verdiğiniz zaman, tiroid tembelliğini yerine koyup tiroidin yapamadığı hormonu o kişiye verdiğiniz zaman ne bellek bozukluğu kalıyor ne depresyon. Çoğu depresyon vakalarının arka planında yine tiroid tembelliği yatıyor. E, pek çok cilt sorununa yakınan kadın, cilt kuruluğum var, su içiyorum geçmiyor, hyaluronik asit alıyorum geçmiyor, krem sürüyorum azalmıyor. Arkasında gizli tiroid tembelliği çıkabiliyor. Dolayısıyla e, yıllık sağlık check-up'larınızda tiroidin nasıl sorusuna cevap aramanız ve çok basit T S H testi, Trabzon, Samsun, Hakkari T S H testi yaptırmanızda fayda var. Bu testin birin çok altında olması çok çalışan bir tiroid bezine, bu testin üç buçuğun dördün üzerinde olması yavaş yavaş tembelleşen bir tiroid bezine işaret edebilir.